Kortizon tedavisi gördüm hastanede 25 gün yattığım zamanda. Bu bende avasküler nekroz ve beyne omurilik sıvısı toplanması oldu. Bu zamanda basınç yüksekliği çıktı 450 cc. Bu benim göz kayması ve başta çok ağrı oldu. Çift görme gibi yan etkileri oldu. Avasküler nekroz veya bu post basıncının yükselmesi, bunları nasıl önleyebiliriz? Yani herhangi bir ilaç yardımıyla.
Neye bağlı olarak oldu?
Steroid kullandığı için
Steroid evet, avasküler oldu.
Evet, kortizondan dolayı.
şeyi hatırlıyorum, çok bir lokal bir ileal, distal ileal hastalığınız var değil mi? Sizin konuşmuştuk.
Evet.
Ya sizin en güzel şeyiniz cerrahiye aday bir hastasınız.
Evet, evet.
Biz size de konuşmuştuk.
Bakın cerrahımız burada artık böyle ilaçların çok yan etki verdiği, artık ilaç kullanılmaması gereken durumlarda anlattı Özlem Hanım da. Cerrahinin de çok faydalı oldu. Artık bir yerde cerrahiye de başvuracağız değil mi Özlem Hanım?
O kortizon tedavileri avasküler nekroz yapıyor ama bu BOS basıncı işini çok duymadım ben.
Yok, onu ben de duymadım. Yani hani böyle BOS basıncını artırıp ne yapıyor da BOS basıncını artırıyor? Yani neden ona bağladılar?
Kortizon kullan
Hayır hayır, neden ona bağladılar BOS basıncını?
Belki
kortizon kullandınız mı diye sordular. Evet dedim. Omurilik sıvısı alındı belden. Omurilik sıvısını aldıktan sonra 2 gün sonra gözde kayma ve baş dönmesi, çift görme geçti. Yani basınç yüksekliği çıktı beyinde.
Aha, basınç, beyin omurilik sıvısı basıncı arttığında gerçekten o görme ve şeydeki bulgular olur. Siz o basıncı düşürmek için sıvı aldılar ve o bulgularınız kayboldu. Bu doğal ama bu gerçekten steroidle mi ilgiliydi, başka nedenle mi oldu onu bilemeyiz yani.
Hastaneye yattıktan, kortizon ilacı verildikten 2 gün sonra başladı.
2 gün sonra. Olabilir, belki onunla da ilişkilendirilmiş olabilir.
bilinen bir yan etkisi değil ama demek ki görülüyormuş. Açıp bakmak lazım.
Nadir de olsa belki görülebilir ama bu şu demektir, artık sizin steroid hastası olmamanız gerekiyor. Steroid alan bir, bunun için de eğer aktifseniz, uzun tutulumunuz varsa, ülseratif kolit mi dediniz?
Crohn.
Ha, Crohn.
5 santimetre Crohn'u var.
Ha, darlığı mı var?
Distal ileal bölgede bir darlık yapan 5 santimetre.
Darlık bakın cerrahi de çok faydalı. Cerrahi olarak o kısmı çıkarıyorsunuz ucuca. Diğer normal şeyler dikiliyor.
Oynayamazsın doktor, gel kucağıma.
Yani oradaki cerrahi operasyonu ülseratif kolitteki gibi tüm kolonun çıkarılması gibi bir şey değil.
Kucağıma gel. El kucağıma gel.
Yani bunun için steroid almanıza gerek yok. Hatta laparoskopik yapılıyor artık. Açık bile yapılmıyor. Laparoskopik yapılıp darlığın çıkarılması ilaçtan daha çok öneriliyor artık son kaynaklarda.
Dur.
Teşekkür ederim.